Son zamanlarda bütün telefonlara arkadaşlar reklam geliyor, virüs geliyor. Bütün Android işletim sistemlerine böyle. Ve bunları nasıl atlatabiliriz? Format atarak, format atarken de bilgiler silmeden bunu nasıl yapabiliriz? Hemen onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce takip istiyorum arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Öncelikle arkadaşlar hiç panik yapmayın. Reklam istediği kadar çıkabilir. Ve bunun için yedeklemeye başlayacağız. Hemen fotoğraflara geçelim. Google fotoğrafları. Google'da arkadaşlar şurası yedeklenmesi lazım. Yedekli değilse de yedekleyin. Böyle reklam çıkarsa arkadaşlar hemen geri tuşuna basın. Aynı yere tekrar girebilirsiniz. İstediği kadar reklam çıksın, sakın panik yapmayın. Bu işlem bittikten sonra arkadaşlar bir de telefonda bir sürü uygulama var. TikTok, Instagram, Facebook gibi uygulamalar var. Peki bunların şifresini nasıl öğrenebilirsiniz? Onu göstereceğim. Hemen bir Google sayfasına girin arkadaşlar. Reklam istediği kadar çıksın, korkmayın. Panik yok. Biraz sıkıcı olabilir arkadaşlar. Mecburen deneyeceksiniz. Telefoncuya gitmeden bu işlemi yapabilirsiniz kendiniz evde. Önce yedekleyeceğiz arkadaşlar. Sonra şifrelerimizi öğreneceğiz. Daha sonra da arkadaşlar telefona format atacağız. Biraz daha kendine gelsin. Şu an Google hesabındayız. Şifrelere ihtiyacımız var. Uygulama şifrelerine bekliyoruz. Video atlamadan izleyin arkadaşlar. Şimdi Google sekmesine girdiğiniz zaman arkadaşlar şurada Gmail hesabı var. Orayı tıklayın. Şurada şifre yöneticisi. Reklamlar izin verirse tabii. Google şifre yöneticisi. Tekrardan reklam geldi. Bekliyoruz. Tekrardan geri. Aynı işlemi gerekirse 100 kere yapın arkadaşlar. Bilgiler silinmesin, uygulama şifreleri, Facebook diyelim. Şurada deseni onayladığın gibi arkadaşlar orada Facebook şifresi çıkıyor. Bir geri çıkalım. Tekrardan bir geri. Diyelim ki let go. Tekrar orayı da tıklayın. Şifreyi onayladığınız gibi arkadaşlar şifre hemen görünecektir. Geçelim format kısmına. Gmail hesabının şifresini biliyorsanız arkadaşlar Gmail'de kaldırın, sonra format atın. Gmail şifresini bilmiyorsanız herhangi bir cihazda Gmail hesabı kurun arkadaşlar. Bilgileri oradan tekrardan yedekleyin. Daha sonra format atın. Hemen ayarlara geçiyoruz. Ayarlar.
Hesaplar. Burada Google hesabını kapatacağız. Olası bir durumda eğer hata verirse arkadaşlar Gmail hesabına kilitlenmesin. Bu sefer telefon farklı bir yazılım atılarak açılır. Bu sefer toptan bütün bilgiler silinir. Tekrardan tamam. Şifreyi onaylıyoruz. Şu an hesabı kaldırıyoruz arkadaşlar. Kontrol edelim. Yani bu işlemden sıkılmayın. Bilgiler silinmiyor arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde format atacağız telefonu. Bilgiler silinmeden yedekleyeceğiz zaten. Şimdi hesap kaldırıldı arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla format atabilirsiniz. Zaten gösterdiğim gibi yedekleme yapmışsanız hiçbir bilgi gitmiyor. Sadece uygulamaları yükleyeceksiniz. Zaten şifreleri göstermiştim. Tekrardan ayarlara geçeceğiz. Reklam istediği kadar çıksın arkadaşlar. Gösterdiğim yöntemi deneyin. Şuraya basın. Ayarlar. En aşağı inin, sistem. Bütün Android telefonlarda böyledir. Gelişmiş. Tekrardan geri alacağız. Burada format bölümü yok. Bir daha geri çıkacağız. Bazı telefonlarda sistemde var. Bazılarında telefon hakkında Android telefona göre değişiyor arkadaşlar. Reklam yine geliyor. Tekrar geri. En aşağı inin. Burada da görünmüyor arkadaşlar. Bütün Android'lerin format yerleri farklıdır. Onun için tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Beraber yapıyoruz. Tekrar sisteme gireyim. Gelişmiş. Sıfırlama seçenekleri. Gösterdiğim yer arkadaşlar bazı cihazlarda telefon hakkında çıkıyor. Bazılarında da sistemde çıkıyor. O yüzden girip çıktım. Tekrar kontrol etmek için. Tekrar gidin. Tüm verileri sil arkadaşlar. WhatsApp, diğer uygulamaları falan sil diyor. Tekrardan telefoncuya gitmeden bu şekilde virüsü temizleyebilirsiniz yedeklemeden sonra arkadaşlar. Tekrardan sil. Bekliyoruz. Reklam gelsin arkadaşlar, korkmayın. Ve işlem tamam. Kurulum esnasında telefon dil bölge ayarlarını yaptıktan sonra telefonunuzu güle güle kullanabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.